Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Ukrayna TB2 İHA planını duyurdu. Değerli izleyenler, Ukrayna Genelkurmay Başkanı Valeri Zaluzhny, 2021-2022 için 4 adet Bayraktar TB2 tipi insansız hava aracı kompleksi daha satın almayı planladıklarını açıkladı. Zaluzhny, Report Haber Ajansı'na yaptığı açıklamada, bu sene bir adet TB2 İHA kompleksini envanterlerine kattıklarını hatırlattı. 2021-2022 için de 4 kompleks daha almayı planladıklarını söyleyen Zaluzhny, ayrıca gelecekte böyle dronları yerli üretim olarak envanterimize dahil etmek niyetindeyiz değerlendirmesinde bulundu. Zaluzhny, bunları almanın yeterli olmadığını, onları etkili bir şekilde kullanmayı öğrenmeleri gerektiğini belirtti. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Türkiye'den 2019'da 6 Bayraktar TB2 İHA ve 3 yer kontrol istasyonu satın almıştı. Temmuz'da da bir adet TB2 İHA kompleksi Ukrayna Deniz Kuvvetleri'ne sevk edilmişti.